Sabah Özbeklerle kurdukları Kadir Pala Kemal takımı var İstanbul'da. Onları Şirinevler'deki Sofi Dergahı'na eşitlemişlerdi. Tuğrul İnançer tekkesinden ve İsmail Ağa'nın cemaatinden. Hostelde kaldıktan sonra vücut sağlığım çok kötüye gitti. Daha sonra şeylerim değişti. İşte vücudumun duruş yapısına kadar değişti. Kahve içmeye gittim. Kahve içmeye gidince sigara aldım yan taraftaki marketten. 5 fiyat market var orada bir tane. Oradan oranın içinde Özbek ve Rus vardı. Onları Budist çayını almışlar. Bir tane de uzun boylu bir beyaz tenli bir kadın vardı. Onda Nuray'ın çarını almışlardı. Onların üçü çekti marketten beni yanlarına. Ellerim ayaklarım kangren olmaya başladı. Belomorskaya'ya bağladılar. Onun gibi birkaç yere daha bağladılar Telekurye İstanbul'dan. Şirinevler'deki Sofi Derneği'nden işte Güler yapıp kırmaya çalışıyorlar beni. Tuğrul İnançer tekkesinden. İşte Hayrullah'ı da aldılar aralarına. İYİ Parti'den aldılar. O Belomorskaya'da şey var, İsmail var. Erdoğan'ın ortağı. Onun açtığı çar alanında inşaattaki şef Hayrullah'ı oynattılar. Özgen oynuyor büyük bir ihtimalle onu da. Sonra oradan çıkıp oradan Amerika'ya aradım. Dilsizler, Sağırlar Okulu var, İşitme Engelliler Okulu. Oraya aradım çünkü Nurcan kimliği veriyorlar. Onu ana yapıp dayımın kızı var, işitme engelli. Onun yanında da kör bir üst komşu var. Onları ana yapıyorlar ve baba yapıyorlar onları ve işte Nurcan, Hülya gibi isimleri onlara ana olarak verip büyük oyun kuruyorlar. O işte 15 Temmuz oyunu ve daha sonra CHP'den de işte duymayan, görmeyen işte ya da işitmeyen bir anayla işte ülkede yaşayan FETÖ'cülere işte vücudumu parçalattırıyorlar ve işte ya da Nurculara, onlara işte nasip kapısı bağlıyorlar kız arkadaşlarımı. Türkiye'de Tayyip Erdoğan, işte CHP Kılıçdaroğlu, işte MHP, İYİ Parti, işte onların ortak aldıkları bir kararın içerisinde 10 seneden beri dolaşıyorum. Ve işte Ankara'da askerlik yaptığım yer var. Oranın askerlerini de bağlıyorlar. Onları da işte ters öldürtürüp benim çarımda işte tekkeye ya da FETÖ'cülere ya da FETÖ'cülerle ortaklık yapan işte Ermeni asıllı, işte Süryani asıllı işte şeyleri toplayıp böyle bir takım kuruyorlar. Ve buraya gelirken de tekkeden verdikleri polisi verdiler. İşte polis giyinen adam bilir Mehmet onu kesiyor kendisine. Daha sonra Tuğrul İnançer'in boğazını verip buraya geldim. Oturduğumda Tuğrul İnançer'in boğazıyla geldim buraya. Yani oyunlarda.
Ya durum iyi değil. Ellerim ayaklarım kangren kestiriyorlar. Şeye bağlatıyorlar. Budizm'deki bir tane çar alanı var. Bir bu put var. O elektronik çalışan, onun üzerinden benlik suyu akıtıyorlar, şey yapıyorlar. Onunla idare ediyorlar ama elim ayaklarım kalmıyor. Çünkü tekkeden kolsuz yelek giymek için kollarımı kırıp yemek yapma gibi olayları var. Ya vücutum çok işkence altında.